Merhaba arkadaşlar. Bugün Buse Hanım'ın göbek piercingini yapacağız. Evet Buse. Şimdi başlıyorum. Hop.
Bitti kanka bu arada.
Bitti.
Bitti bitti.
Bitti.
Bitti kanka, vallahi bitti. Bu kadardı.
Bu kadardı.
Çok
Tamam, korkulacak bir şey yok. Geçti şu anda. Şimdi piercingi takacağım, tamam mı?
Aynı acıyı hissettiğimizde eminim. <laughs> Ama bir anlık kanka. Sonra geçiyor.
Hop. Şimdi sadece öbür tarafa çekmek kaldı, tamam mı? O da bu kadar. 24 saat duş yok. Üstüne yatmıyorsun kesinlikle ve darbelerden uzak duruyorsun. Darbe almıyorsun. Evet. Bu kadar. Evet arkadaşlar, işlemin daha sonuna geldik. Yeni işlemlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.